Evet. Terapiste kadar gelmeyi başardık vallahi sen engellerine rağmen. Kızımız düzelecek inşallah.
Nazlı kız yamuk mu ya? Neyi düzelecek kız? Dümdüz kız yani. Ne abarttın ama.
Nasıl abartmayayım paşa, arkadaşın saçını çekmiş de iyi yerlere kadar.
Ya geç otur tamam.
Hadi gel.
Çeker ne var bunda ya?
Gel güzel kız.
Biz okuldayken karambol yapıyorduk. Vallahi uzun eşek oynuyorduk. Birbirimizin üstüne atlıyorduk falan. Simit oynuyorduk. Simit, simit.
Evet.
Benim 6 tane dikişim var o oyunu oynarken ya. Ben teneffüslerde dışarı çıkmıyordum yemin ederim ya. Evet. Yatılı okuldu bizimki. Korkudan altıma... Ama travmam yoktu, iyiydim yani.
Nasıl yok ya? Lan altına olsun, daha ne olsun?
Ya o zaman öyle olur o yaşlarda oluyor. Olmuyor muydu öyle?
Of ya, bana sormayın ya. Ben zaten terapiste gelmek istemiyorum. Anlatacak bir şeyim yok benim ya.
Kimsenin anlatacak bir şey yoktur. Bal tanemin kimse öyle sohbet edilir, konuştukta konuşulur, böyle laf lafı açar falan problemler ortaya dökülür, çözülür. Çok iyi bir terapistmiş bu yavrucuğum.
İlla para harcayacaksınız değil mi? Parasız düzelemiyoruz değil mi biz? Neyi çok iyiymiş bu, neyi?
Ya çok iyiymiş paşacığım, çok iyiymiş. Zor randevu bulduk.
Zor mu randevu buldun? Ulan zor randevu bulunduysa bunların fiyatı 2 katıdır. Onlar öyle oluyor zor bulun.
Aa.
Vallahi travmam geldi şu an. Yeni travmam oldu bak bu yaşta.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Mekanımıza sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
<laughs> Biz terapist Bahadır Bey'e gelmiştik. <laughs>
Neyse belli ki yanlış gelmişiz. Kalkın hadi.
Aa beyefendiciğim lütfen. Kalbimi kırarsın şu anda şurama dokunursun. Ben gayet terapistim hanımefendi lütfen. Allah aşkına bakın benim orada diplomam vardır. Harvard mezunuyum ben bir Harvard.
Harvard ne baba?
Trakya'da bir üniversite herhalde. Nasıl bir siz yani anlamadım. Siz ne iş yapıyorsunuz beyefendi?
Paşa, paşa sakın çocuğun yanında stereotipleştirme ya terapisti.
Hanımefendi siz hiç problem yapmayın. Benim için no problem. Ben Amerika'da okuldayken de İngilizce konuşurken tabii böyle konuşurdum.
Ah.
I derdim, hello derdim, how are you derdim, how much money derdim. Bu şekilde ilerlerdim yani. Kimse de beni ne yargılardı ne de yadırgardı. Bu yargılamak zaten bizim insanımıza mahsus bir şey. Orada bakarlar böyle işini nasıl yaparsın? İyiliği mi yaparsın, doğru mu yaparsın?
Ah.
Ne terapisi yapılıyor burada ben anlamadım. Siz ne terapisi yapıyorsunuz?
Ah işte Batı, Batı bak senin gibi yargılamıyorlar. Her şeyi çözmüşler, her şeyi.
Ben size katılmıyorum hanımefendi. Hiçbir kimse her şeyi çözemez. Neyse yanınıza kızça görürüm. Kızan için mi geldik?
Evet efendim, bu bizim kızımız Burcu. Ben annesi oluyorum Nazlı. Değerli eşim Paşa. Kızımız sizin farklı canı çekti. Onun için geldik biz değil mi kızım?
Bir dakika o zaman.
Pedagojikte şöyle bir şey yapıyoruz ki empatik olsun, sempatik olsun. Evet, sevgili Cimcime Burcu. Nedir problem anlat bakalım Bahadır abine.
İşte bu aralar kızımız biraz hırçınlık yapıyor.
Irçınlık mı, ırçınlık mı geldi sana? Nereden geldi bu ırçınlık?
Vallahi bilmiyorum, anlatmıyor ki, konuşmuyor ki ya.
İşte özelse eğer, özel görüyorsa anlatmaz ama Bahadır abisine anlatabilir.
Ya anne çocuk arasında özel olmaz. O normalde her şeyini anlatır da işte bunu anlatmıyor.
İşte hanımefendi belki yargılanmaktan korkuyordur kızçı. Ama Bahadır abisi onu yargılamayacak. Anlat Bahadır abine.
İşte anlatmaz ki.
Sen bir sussan kadın belki anlatacak. Sabahtan beri kara çalı gibi girersin aramıza. Bir lafın ortasındasın sanki diye.
Terapist Bey ağzınızı öpeyim. Gerçekten ağzınızı öpeyim. Anası bu hale getirdi. Her yere atıyor kızın zangır zangır sinir hastası oldu bu kız. Gerçekten bizim bir sorunumuz falan yok yani. Boşuna geldik değil mi terapist efendim? Boşu boşuna geldik buralara hadi.
Tabii efendim. Paşa Bey haklısınız. Bomboş bir iştir bu. Tabii bomboş iştir de ben 6 sene dirsek çürüttüm de aldım ya bunu. Neyse kızçe, ben senin sorunu anladım. Senin anan olmuş sana pervane, baban desen gamsız. Evet, sevgili Burcu. Neden çektin arkadaşının saçını?
Gıcık gıcık hareketler yapıyor ya. Sinir ediyor beni.
Bak sen ya, neler yapıp durur sana?
Ayakkabılarımdan dalga geçiyor ya.
Ayakkabı mı? Kızım hadi sen de geçti anlarım da ayakkabıları yeni aldık daha bir sürü para verdik ona.
Paşa sorun maddi değil, manevi, anlasana.
Ya ne olacak <laughs> Allah Allah okuldayken benle de alay ediliyordu. Evet koca kafalı diyorlardı, <laughs> ne bileyim yamuk yumuk diyorlardı, bağırıyorlardı bana. Her şey lakabı takıyorlardı yani. Ben de <laughs> okulun tuvaletine gidip ağlıyordum tuvalette. Ama normal yani, normal.
Paşa Bey sizi bir ara ayrı almak isterim.
Tabii ayrı ayrı kopartacaksın yani. Hem oradan hem buradan. Allah ne güzel tezgah kurulmuş yani buraya ya.
Aşk olsun Paşa Bey, sizde problem var ben görürüm. Zamanında istemediğiniz davranışlar size yapılmış, siz de böyle önce reddetmişsiniz. De sonra kabul etmişsiniz. Ondan sonra hissetme yap moduna geçmişsiniz. Ta böyle baskılanmışsınız aşağı doğru.
<laughs> Sen zannedersin Edirne'de tava ciğercisine geldik. <laughs> Hiç öyle bir şey olmadı yani. Hayır ben böyle o zamanlar konuşacağım, anlatacağım şeyler oluyor. Hala altıma ben...
Ya paşa susar mısın? Senin sorunlarını konuşmaya mı geldik buraya biz ya? Şimdi ben şunu merak ediyorum sayın terapist bey. Acaba bu kızımızın ayakkabılarıyla dalga geçildi diye arkadaşın saçın çekilmesi hani niye yapıyor? Burada ayakkabıları acaba travmalarını mı temsil ediyor da saçın çekmesi hani travmalardan bir çıkış çabası olarak yorumlayabilir miyiz?
Bence Wi-Fi bulanın kendini terapi zannetmesi olarak yorumlayabiliriz hanımefendi. Eşeği biliyorsunuz ya. Şurada kız şeyine bir tedaviye başlayamadık. Ne olur bir susun. Ey Allah. Dayı!
Ne
Terapidayım dayı.
Dayısın günü. Oğlum kına başladı. <laughs>
Ne ya bu? Davul sesleri, zurna sesleri içeride.
Gel.
Ne bu?
Ya kusura bakmayın, benim baldızın kına vardı. Bizim evde bahçeli büyük ya, vanerler geldi, çalgıcılar sağ olsunlar, burada yapıyoruz kınayı.
E bizi niye çağırdınız? Terapi var diyor o zaman kanalın olduğu yere yani.
Beyefendi siz ısrar ettiniz, sizi araya sokuşturuverdik. Benim takvimim full artı fulldür. Rahatsızsa kapatayım terapiyi, kapatayım defteri, kapatayım dükkanı hadi.
Hayır, hayır, hayır lütfen, lütfen. Devam edelim, devam edelim. Lütfen rica ediyorum.
İçeride devam edelim ya. <laughs> Atalım göbeşlikleri. <laughs> Hadi geri atalım geçerli.
Dayı göbecik atmayacağız. Bak kız şeyinin problemleri var. Arkadaşının saçını çekmiş, problem var.
Saçını mı çekmiş?
E?
Ah! Patlatsaydın ağzına bir tane de ya.
Dayı pedagojikte var mıdır öyle patlatmak? Nedir senin ağzın? Kızın sorunları var, sorunları.
Sorunların varmış.
Ne?
Para mı yoktu be kızım be?
Yo var var.
Anam baban da sağ.
Sağ sağ.
Allah'tan bir anımı istiyor kızım senden.
Allah aşkına böyle konuşulur mu? Ne olur çık git.
Allah Allah.
Hadi çık git dayıcığım, hadi. Hadi dayı.
Kızım benden sana bak bir abi tavsiyesi.
Ne tavsiye vereceksin acaba? Ne?
Kızım bak. Sevgi anne gibidir. Uyuna gidersen sana bakar, uyuna gitmezsen...
Gel dayı, Allah aşkına. Terapini hadi çık. Hadi çık git. Çık hadi git. Onun masa altısını vermeyin. Masa altıyı vermeyin.
Çocuk devamlı deyip duruyor ya burada.
Olur öyle, olur öyle.
Kızım.
Kusura bakmayın. Şimdi senin arkadaşının böyle saçını çekmendeki hareketin içinde sakladığın o duyguların başka bir patlaması olabilir. Bakın, psikanalizlerin babası Sigmund Freud'un bir tane rakibi vardı. Çok tartışılan Emmanuel Lacan. Bu Lacan'ın bir tane ünlü lafı var. Lacan diyor ki, usulünce gömülmeyen eğer bir şey elbet bir gün hortlar. Lacan.
Lacan demek ortlar mı diyor? Çok güzel. Malkaralı mı kendisi?
Yo, Paris'ten o, Fransız.
Ya lütfen şiveye takılma, takılma. Çok iyi terapist diyorum. Lütfen kızım sen niye böyle yapıyorsun? Sen hangi travmalarına bağlıyorsun annem benim ya? Niye bana anlatmıyorsun annem böyle yapılır mı? Neden sen bana anlatmıyorsun? Güzelliğimizin sorunları çözmeye çalışmadım da yavrum benim o kadar üzülüyorum ya.
Hanımefendi! Son çıkanlar kelime bile değil. Ne anlatıp durursun ya? Bakın, ünlü Alman felsefeci Heidegger'in bir kitabı var. Açın onu okuyun. Heidegger.
Ben onu yazayım hemen hocam.
Yaz bakalım. Heidegger. Evet.
Heidegger dediniz değil mi? Heidegger.
Yani şey gibi, Atay gibi. Hakkari gibi. İl olan var ya, Atay gibi. Heidegger.
Hata, yani Heidegger mi oluyor? Ha.
Hanımefendi ben burada ne derim? Aynı harfi söylerim. E işte, A, H.
Tamam, yazdım ben, not aldım telefonuma.
Yok adamda yok o harf, yok.
Bakın.
Biz de Nazlı Hanım, Paşa Bey, ebeveynler olarak yaşamak istediğimiz, o böyle gıptayla baktığımız hayatları yaşayamayıp çocuklarımıza zorla, zorla yaşatınca bu çocuklar bir kalıba giriyor. Sonra çocuğa ulaşmak için duygusuna dokunmak gerekiyor. Öyle mi kızım?
Doğru.
İyi.
Ne anladım?
Çok doğru. Bir kere benim ebeveynlerim, ben annem köpekten korktuğu için, ben de annem yüzünden küçükken çünkü köpeği beslerken köpeği ölmüş. Ben de köpek hiç bakamıyorum ama aslında köpeğim olsun istiyorum ya.
Ay gerçekten mi? Bilmiyordum yavrucuğum, sen buna niye Tabii ki sahipleniriz. Köpüş istiyormuş benim kızım.
Tabii tabii sahiplenin. Suyuydu, mamasıydı, veterineri yine masraf. Güzel ya.
Ya gene paraya takılıyorsun sen canım kızım. Tabii ki istemiş alırız biz köpüş.
Hayır. Sarılmalar başlamış. <laughs> Gelin içeride kutlayalım. Atacığa köpecikler at. <laughs>
Dayıcığım güpecik atmak yok. Daha terapinin başındayım. Kız senin daha ilk sorunun daha yeni çözüp küpek istermiş küpek.
Köpek mi? Benim de tavşanım vardı be.
Dayıcığım başlayacağım tavşanı pomponu ama şimdi hadi.
Aa, neydi tavşanınızın adı?
İsmet.
Nasıl bir şey ya? Onlarca isimden bunu mu seçtin İsmet diye tavşana?
Takılma, çocuğumuzun ilgisini çekti. Evet, nasıldı İsmet?
İsmet tavşan.
İsmet <laughs> benim çok güzel tavşanımdı. Beslerdim eve gelip sürekli havuç verirdim ona. Bir gün eve geldim. Bizimkiler oturmuşlar sofraya. Yemek yiyorlar. Fikri dediler gel sen de ye. Oturdum. Et var. Mis gibi. Lokum gibi yiyorum, ağzımda dağılıyor.
Ne yapıyorsun hanıma ya artık?
Sonra böyle lezzetli.
Sen niye adama gülüyorsun? Nasıl devamlı?
Bana bakalım. Neyse yedim ben, kalktım dedim ben İsmet'i göreceğim. Tavşanım nerede dedim. Dediler karnındadır.
Ah!
İsmet'imi yedirmişler bana. <laughs> İsmet.
Allah bu şimdi anlatılacak.
Çok özlüyorum ben İsmet'i.
Gel dayı gel sen
Abi ne
Bahadır.
Doğrudur dayıcığım.
yaptınız ya?
Bahadır ben İsmet'i çok seviyorum.
Biliyorum dayı, sevdiğini biliyorum.
Benim naçizane bir tavsiyem var.
Dur bakayım, acılıya dinleyeceğim. Söyle dayı.
Bak sevgi demişken, sevgi nohut gibidir. Kararında yersen doyurur, fazlasını yersen <laughs>
Allah belanı versin be. Allah seni rezil etsin be. Çık git be Allah aşkına. Masa altı vermeyin. Masa altı yok.
Ben köpek İstemiyorum. Çok korkuyorum. Bebek istemiyorum ben.
Ya memnun musunuz şu hale bakın ya. Kız yine gitti kafası yani. Bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Bu nasıl bir şey ya?
Ya vallahi kusura bakmayın Paşa Bey. İşte bazen böyle engel olamıyorsunuz. Travmalar kapıyı açıp zapadanak diye içeri giriveriyor. Neyse ben şimdi sizin sorunuzu çözeceğim. Burcucuğum, ayak kaplanla dalga geçilirken yanında bu kızlar dışında başka kimler vardı acep?
Ne alakası var ya, kimler vardı? Kimi kime ne kimler vardı? Ne alakası vardı? Kimler vardı? Kimler vardı ya?
Kızın bir alakası var. Ben de öyle hissettim yani. Var ki bu kadar tepkin yani.
Şu an biz de öyle anladık yani.
Bu ne?
Tamam Nazlı Hanım, Paşa Bey üzerine gitmiyoruz. Bu tip durumlarda sükunetimizi, sakinliğimizi koruyoruz. Sakinlik bu tip durumlarda çok önemli.
La Bahadır!
Sükûnet.
Ay kusura bakmayın terapiyi bülerim. Normalde de çok saygılı karıyımdır, asla bülmem. Ama inanın mühim bir konu olmasa ben böyle bir rahatsızlık vermem. Kucacığım 2 dakika bir alabilir miyim? Kucacığım gelsin.
Kusura bakmayın, mühimse önemlidir, ben bir bakayım. Hayırdır karı? Nedir önemli mevzu, terapimi bölersin?
La Bahadır, enstrümanistler acıktı, ne yedireceğiz be?
Götür sağ bacağımı yesinler. Değil mi? Bu mudur önemli mevzu, benim burada terapimi bölersin?
Ulan üreni tabii ben ne yedireceğim adamlara? Ne yemek yapacağım ben adamlara ya?
İki tabak yemek pişir koyun önüne be kadın.
Herkes bitti, her şey bitti. Kardeşimin kınasında ben yemek pişireceğim, öyle mi?
Öyle.
Adam olaydın 2 tane lahmacun söyledi. Püh!
Kadın sen benim adamlığımı beğenmiyorsan işte kapı işte sapı, hadi çık git.
Ulan belki istersen 3 güne yuvarlanırsın burada be. Köpek herhalde.
Terbiyesiz, sesi köpek.
Seninle evleneceğime keşke kurbağacı Tayfun'la evlenseydim be.
Tibe kurbacı Tayfun daha okuma yazma bilmez, adını yazamaz. Ben Harvard mezunuyum, Harvard.
Ay senin armırtına Hadi yürü git Allah, hadi yürü git Allah.
Bak kahretsin. Keşke onunla evleneydin. Keşke onunla evleneydim.
Kusura bakmayın ben böyle bir karı değilim.
Hadi defol git be.
Bu <laughs> beni bu hale getirdi. Ya sen yürü git be köpek.
Defol git.
Seni gebertirim vallahi.
Hadi defol. Hadi dokunma.
Yürü.
Armırtını s**eceğim ne baba?
Evet. Hiç Burçe. Oralarda gezmiyoruz. Sakinliğimizi, sükunetimizi koruyoruz.
Oradan dönmez artık hocam.
Bahadır kucacığım, kucacığım. Yemek işi çözüldü merak etme. Eniştem ayarlamış. Sen benim canımsın. Kurbağacı Tayfun seni.
Sen benim aşkımsın. Senin ağzını öpeceğim.
Sen benim bir tanemsin.
Aşkım ben.
Hadi kusura kalma.
Hadi görüşürüz.
Senin.
Zaten hastasın, bulaştırma, defol. Gördünüz mü Nazlı Hanım? İletişim böyledir işte. İki taraftan biri kavga ettiği vakit diğeri böyle yelkenleri aşağı alacak, sükunet sağlanacak. Hem ben benim anımla her şeyi konuşurum. İçimizi dökeriz birbirimize. Tabii sizin kızda da böyle bir problem var. Sen sürekli bu kızın başını etini yemişsin, ne oldu, ne oldu, ne oldu diye. Ha bu babası, kızım o hikayeden bir girmiş lisesinden altına <laughs> ağlıyor. Tabii kızın problemi bellidir. Bu kızdan alay edilirken yanında hoşlandığı çocuk varmış.
Sen nereden biliyorsun Hakan'ın benim hoşlandığım çocuk olduğunu?
De bak da adını sormadım, Hakan diye yumurtladı hemen. Kızım sen bu Hakan'ı neden anlatmazsın anana babana?
Çünkü annem çok fazla dırdır yapıyor. Babam da çok kızar diye anlatamıyorum. Ayşe de Hakan'ın yanında ayakkabılarımdan dalga geçince ben de işte o zaman saçını çektim. Çünkü Hakan'ı çok seviyorum.
Kızım olur mu öyle şey? Yani biz niye şey yapalım? Aşk çok güzel bir şey yani. Niye kızalım sana yavrum?
Evet güzel kızım ya. Ben de anlatmak istediğin kadarını dinlerim. Keşke anlatsaydım.
Tamam, o zaman eve gidince size anlatacağım.
Tamam.
Anlat tabii ya, ben de anlatayım. Bak ben lisedeyken ben de çok aşık oldum. Gittim kıza söyledim hatta. Kız sonra beni okulun öğle tatilinde çağırdı böyle bütün okulun önünde. Dedi ki bu salak bana aşıkmış dedi. Güldü, günlerce güldü. Adım sonra bu salak kaldı. Okul bitene kadar salak salak dediler. Sonra hiçbir kıza teklif edemedim. Anam bana teklif etmeseydi zaten evlenemezdim de yani. Ama normal yani.
Paşa Bey, sizin kız şöyle hanım çıkınca siz kalın, size özel bir terapi yapacağım. Ay ama yırtıktan çıkar gibi çıktın ama artık.
Yeter artık lan! Yeter artık, en büyük terapist içeride. Gelin oynayalım ya.
Kim o terapist?
Şarköylü Salih akrabamız olur. Kırmadı geldi kral. Hadi kalkın oynayak be. Böyle hadi.
Hadi lan.
Hanımefendi nedir? Şarköylü sahil falan, Salih midir? Tanımıyoruz biz. Niye oynayalım? Ne münasebet ya?
İşte baba hemen böyle karşı çıkıyorsun ya. Oyna işte.
Oynadım! Lisedeyken oynadım. Baktım oynadım. Ne bileyim, bahçe hortumu dediler. Saçma sapan lakaplar taktılar. Ben kendi düğünümde bile oynayamadım.
Evet oynamadım.
Lan ben nasıl bir lisede okumuşum ya?
Paşa Bey, kusura bakmayın da bir lisede okumuşsunuz. Tamam, sizin terapinin ilk seansı belli oldu. Kim nedir, ne düşünür, nasıl yargılar diye düşünmeden kalkıp oynuyoruz burada. Tabii hadi.
Hadi.
Evet, evet. Zaten düğünden bana borcun var. Hiç oynamadın. Hadi kalk oyna be ya.
Hadi baba oyna ya.
Madem şive de geldi. Tamam ulan. Ey Uğur Özbey Lisesi 99 mezunları. Ulan size inat, size özel bu figürler. Çal davulcu çal.
Ele gel hele, gel gel gel.
Çağır Vaner'i, Vaner.
Çal. Gel.
He bu çok kötü oynuyormuş, lisedekiler haklıymış be ya. Bu ne böyle rezillik?
Hoş geldin yapan adam gibi böyle. Neyse oynasın ve oynayana dokunulmaz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.